Değerli takipçilerim, hepinizi Çanakkale, Biga, Hoşoba köyünden sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Değerli takipçilerim, bugün Çanakkale'nin en büyük, en güzel ilçesi olan Gönüllerin şehri Biga'dayız. Evet, en güzel köylerinden bir tanesi olan Biga'ya yaklaşık 9 kilometre mesafede olan Hoşoba köyündeyiz. Gerçekten çok hoş olduk. Çok güzel bir yer. İnanın köyün merkezinde iki adet yerimiz var. Bir tanesini şimdi çekimini yapıyoruz. Siz de gördüğünüz zaman çok takdir edeceksiniz. Gerçekten burada çok güzel bir hayat var. Burada bir doğa var. Burada nefes var, oksijen var. Burada Kaz Dağları'nın eteklerinde bu güzel köyümüzde hayvanlar, kazlar, tavuklar, inekler, ahır, köy evi, inanılmaz güzellikler var. Şimdi birazdan size 139 ada 8 parselde 1980 metrekarelik yerimizi sunumunu yapacağım. Şu yerimiz kadas yolunda cepheli değerli takipçilerim. Görmüş olduğunuz gibi hemen sol tarafta yerimiz kadas yolunda cepheli. Birazdan yerimizin içine gidip çok güzel ahırlarıyla, barınaklarıyla size çekimlerini yapacağım, göstereceğim. Hoşoba köyü Biga'ya 9 kilometre mesafede, gerçekten çok güzel bir köy. Köy içinde de yaşayan insanlar genelde etraftaki sanayi kuruluşlarında çalışıyor. Buradaki amaç şu: hem köy hayatı hem şehir hayatı. Köye yakın, yani şehre yakın, şehre uzak, gerçekten çok güzel bir hayat sürebilirsiniz burada. Özellikle büyük şehirlerin stresli havasından, hava kirliliğinden, araç trafiğinden kurtulup bu coğrafyada çok güzel bir şekilde doğa hayatını yaşayabilirsiniz. Değerli takipçilerim, burası 139 ada 8 parseldeki yerimizin girişi. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok doğal, eski bir görünümü var. Ama çok sıcak da bir görünümü var. Birazdan içinde avlulu kargir ev dediğimiz bir içinde tarihi bir evi var. Bu da bize ne fayda sağlayacak değerli takipçilerim? Bu da bize evimizi, yani bu şekilde bir yer aldığımız zaman isterseniz tadilat yapar, yeniden yaşarsınız, isterseniz yeniden yaparsınız. Yani hazır yıkıp yeniden yapabilirsiniz. Değerli takipçilerim, görmüş olduğunuz gibi 1980 metrekare müstakil avlulu kargir evimizin bahçesindeyiz. Yerimizin içerisindeyiz. Burada muhtelif Damlar var. Muhtelif damlar var. Yani eski tip dam da var. Bunun yanı sıra şurada bir tane su kuyumuz var. Tarihi bir su kuyumuz var değerli takipçilerim. Bu su kuyumuz da yaklaşık 4 metre derinliği var su kuyumuzun. Yani sular pek kesilmiyor da burada ama bir nostaljik bir hayat yaşayacağım diyorsanız buradan kovayla su çekebilirsiniz. Bunun yanı sıra arka tarafta bir dere var. Dereye sınır arazisi, arsamız dereye sınır. Burada da yine çok tarihi bir fırınımız var değerli takipçilerim. Burada özellikle buradaki fırınımız şöyle söyleyeyim. Yani köye ekmek falan yapılıyor. Ayda bir defa, iki defa köydeki teyzeler, ablalar, yengeler burada ekmek yapıyor. Yine geliyoruz. Bu evimiz kargir ev, bu ev. Bunun avantajı şu. Bu arsayı aldığınız zaman bu evi yıkıp yeniden aynısını daha metresi daha yüksek bir evde yapabilirsiniz. Elektrik su problemi zaten yok. Burada değerli takipçilerim, işte burada yaşayan insanlar görmüş olduğunuz gibi bir köy hayatı yaşıyorlar. Burada hayvanların samanını koymak için yine bir dam var. Yine değerli takipçilerim, hemen karşı tarafta izleyicileri. Tamamen bir köy hayatı. Görmüş olduğunuz gibi kazlar, tavuklar. Burada da yine slash, köylüler slashlarını koymuşlar buraya, kapatmışlar. Burası da aynı zamanda koyun damı. Çok güzel. Tavuk açık besi, küçükbaş hayvancılığı yapılıyor burada bunun yanı sıra. Değerli takipçilerim, arsamız şurada gördüğünüz gibi arka taraftaki dereye kadar bizim. Yani şu görmüş olduğunuz ağacın, incir ağacından bu taraf bizim. Arka taraftaki dereye kadar bizim. Şuradaki bahçe bizim. Sınırları yine değerli takipçilerim buraya kadar geliyor. Arkaya kadar gidiyor. Burada yola kadar sınırları. Gerçekten çok güzel. Ben bir köy hayatı yaşayacağım diyorsanız, doğal hayat yaşayacağım diyorsanız siz de Biga'ya çok yakın mesafede olan, Biga'ya 9 kilometre mesafede olan bu güzel tarihi köyümüzde, Hoşoba köyümüzde hoş bir hayat yaşamak istiyorsanız Kargir Bahçeli Nizam içinde ev var. Arsa niteliğinde gerçekten çok güzel.
Burayı mutlaka alın. Burayı alırsanız siz kazanırsınız. Satan kazanır, siz kazanırsınız ve alan kazanır diyorum. Özellikle değerli takipçilerim, pandemi virüsü çıktıktan sonra gerçekten dünyada ve ülkemizde, özellikle ülkemizde Güney Marmara'ya, Karadeniz'e, Anadolu'ya göç başladı. Herkes köylerden ev alıyor, köylerden arsa alıyor ve kendileri ya bu evleri yıkıyor, yeniden yapıyor ya da tadilat yapıp içinde yaşıyor. Burası da 139 ada 8 parseldeki yerimizde böyle bir yer. Değerli takipçilerim, burası da eski ev ama bu tabii ki çok eski bir ev olduğu için artık bunun bir şeyi kalmamış, önemi kalmamış. Dolayısıyla biz burada da bahçemiz var. Arka tarafta bizim, ta dereye kadar. Yani şöyle size göstereyim. Evet, burası da bizim bahçemiz. Arka tarafta bize ait. Bu evi yıkıp rahat bir şekilde yeniden bir ev yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi yerimiz burası. Biz burayı satıyoruz. Alıcısına hayırlı olsun. Değerli takipçilerim, bizi ulusal basından Çanakkale'de toprak yatırımı arttı diye yazarsanız Ergin Gayrimenkul'ü ulusal basından göreceksiniz. Aynı zamanda fazla çok güzel <laughs> ses veriyorlar bize. Gerçekten güzel bir yer. Köyün merkezinde. Evet. Ben Karadenizliyim. Özellikle bu coğrafyayı çok seviyorum. Gerçekten bu coğrafya oksijeni çok bol. O kadar güzel bir yer ki köy hayatında her şeyi kendiniz üretiyorsunuz. Çok güzel bir yer. Gerçekten yani burada sadece yapacağınız bu evi yıkıp yeniden yapacaksınız. Onun haricinde samanlığınız, damınız, her şeyiniz var. Bahçeniz var. Elektrik su problemi zaten yok. Köy merkezinin içinde, alıcısına hayırlı olsun. Değerli takipçilerim, YouTube kanalımıza da abone olursanız çok sevinirim. Bunun yanı sıra ben yurt dışından ve yurt içinden tekrar bizlere selam gönderen, beğeni ve yorum gönderen değerli müşterilerime, değerli takipçilerime sevgilerimi sunuyorum, selamlarımı sunuyorum. Görüşmek dileğiyle diliyorum. Hoşça kalın.